Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, selamların en güzeli olan Allahu Teala'nın selamıyla sizleri selamlarım. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Rabbimiz nasip ederse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tevazusunu sizlere anlatmaya çalışacağız. Rabbim istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Tevazu, insana maddi ve manevi olarak değer katan, insanı yücelten ahlaki erdemlerden birisidir ve tevazu alçak gönüllülük manasına gelmektedir. Istılahta ise insanın hakkı tanıyıp hakkı bilmesi, hak olan Allahu Teala'yı canı gönülden teslim etmesi ve Allahu Teala'nın emirlerinde samimi olması manasına geldiği gibi, sosyal statüsü ne olursa olsun, makamı ve mevki ne olursa olsun insanlara karşı gururlanmamak, kibirlenmemek manalarına gelmektedir. Allahu Teala Hicr suresinin 88. ayeti kerimesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tevazu ile ilgili şöyle seslenmektedir. وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ. İnanan insanlara karşı şefkat ve tevazu kanatlarını indir. Yani Allahu Teala diyor ki Peygamber Efendimiz'e, müminlere karşı mütevazi ol, onlara karşı tevazulu ol. Aslında bu emir sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için değil de tüm inananlar için, hatta tüm insanlar için değerlidir ve kıymetlidir. Zira müminlerin birbirlerine şefkat ve merhamet göstermeleri, birbirlerine karşı mütevazi olmaları din kardeşliğinin de bir gereğidir. Kıymetli gençler, konumuzla ilgili olarak Furkan suresinin 63. ayeti kerimesinde Allahu Teala ve ibadurrahmanüllezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabehumul cahilûne gâlû selâme buyurur. Yani der ki Allahu Teala, Allah'ın kulları o kimselerdir ki yeryüzünde tevazu ile yürürler. Cahil olan insanlarla karşılaştıkları zaman da onlara uymazlar. Selametle oradan geçip giderler buyurmaktadır.
Lokman suresinin 18. ayeti kerimesinde de Allahu Teala ve la tusair haddeke linnâs ve la temşi fil ardı maraha innallaha la yuhibbu kulle muhtelin fehur der. Yani bu ayeti kerimede de suratını asarak insanlara yüz çevirme, yeryüzünde de kibirlenerek, böbürlenerek yürüme. Muhakkak ki Allahu Teala kibirlenen insanları ve böbürlenen insanları sevmez buyurmak suretiyle kibrin ve gururun mümin olan insana yakışmadığını, asıl mümine yakışanın tevazu olduğunu Allahu Teala bizlere ifade buyurmaktadır. O halde kıymetli kardeşlerim, tevazu, mütevazi olan insan, tevazulu olan insan, Cenab-ı Hakk'ı layıkıyla tanıyıp bilen ve ona itaat eden insandır. Mütevazi insan, mahlukata karşı şefkat ve merhamet gösterebilen insandır. Başkalarının hakkına ve hukukuna tecavüz etmeyen, insanların hakkını ve hukukunu gözeten, kötülük yapmayan, zulmetmeyen insandır. Mütevazi olan insan kibirlenmeyen, kimseye tepeden bakmayan, makamı ve mevkisi ne olursa olsun her insana değer veren insandır mütevazi olan insan. Kıymetli gençler, tevazunun zıttı ise kibirdir. Kibir kendini beğenmek, büyüklenmek, başkalarını küçük görmek manalarına gelmektedir. Kibir, insanın toplum içerisinde itibarını zedeleyen, Allah'ın sevgisinden ve rahmetinden insanı uzaklaştıran kötü bir huydur. Dinimizin yasaklamış olduğu pek çok kötülüğün, pek çok kötü duygu ve düşüncenin kaynağında da kibir yatmaktadır. İşte bundan dolayı Allah Resulü biz müminlere bu konuda şöyle bir uyarıda bulunur. La yedhulul cennete men kâne fî kalbihi mithqâlu zerratin minel kibir. Kalbinde zerre miktarı kibir bulunan insan cennete giremez. Kıymetli kardeşlerim, tevazunun en güzel örneklerini alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında görebilmekteyiz. O hiçbir zaman başka insanlara yük olmamış. Başka insanlara kendi özel işlerini yüklememiş, kendi özel işlerinde başka insanlara yük olmamış. Söküğünü kendi dikmiş, elbisesini kendisi temizlemiş, temizliklerini kendisi yapmıştır. Hatta bir defasında Allah Resulü bir mecliste ashabına su ve hurma ikramında bulunurken bir yabancı içeri girer ve der ki bu cemiyetin imamı, yani yöneticisi nerede?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada İmamül kavmi hadimuhum, yani bu meclisin, bu cemiyetin önderi, reisi, imamı ona hizmet eden insandır buyurmak suretiyle tevazulu olan insanların, mütevazi olan insanların insanlara, başka insanlara nasıl davranması gerektiğini ifade buyurmuştur. Yine bir başka örnek olarak Hicretin 8. yılında Mekke'nin fethini gösterebiliriz. Allah Resulü İslam ordusunun başında Mekke'ye girerken mağrur bir komutan edasıyla değil de Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimete şükrederek başı önde Mekke'ye girmiştir. Mekke halkı Safa ve tepesinde Allah Resulüne biat ederken birisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelir ve Peygamber Efendimiz'i görünce heyecanlanır, titrer. Onun bu heyecanını görünce Allah Resulü ona şöyle bir tesellide bulunur. Sakin ol, ben bir kral değilim. Kurutulmuş et yiyen bir kadının evladıyım, bir kadının oğluyum diyerek kendisini başka insanlardan üstün görmemiş, kendisinin de bir insan olduğunu ifade buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala bizleri alemlere rahmet olarak gönderilen, en güzel ahlaka, Kur'an ahlakına sahip olan ve ahlakı da Kur'an-ı Kerim'de her daim övülen, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eylesin. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.